Ne kadar da güzel bir gün. Bekle, neden arkada bir parkur var? Yoksa o aptal dizi videolarından birinde miyim? Tanrım lütfen hayır.
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
K S C Bill Bacon Noldu.
Birinci olarak, babasızsın ve terapiye ihtiyacın var. Ve ikinci olarak, lanet hayatımda seni ilk defa görüyorum, kimsin sen? Ve son olarak, alacağın miktarını merak ediyorum. Yani banka hesabındaki bütün parayı harcamazsın umarım.
P N Kazant.
Lütfen bana bütün parayla aldım deme.
Anam bana nine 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 nine.
Dostum sen bir çocuksun, lanet bir hırsız değilsin.
Nine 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 Rob U X Ald. Karakterimi diyeterism B.
Şimdi de Slender'a veya öyle bir şeye dönüşecek. Beni de bırakacak çünkü ben bir baconum. Kısacası çok acı çekeceğim.
Ha ha ha, ben zenginim sen fakirsin. B T N erkekleri tavlakam sense Hicks tavlayamay kasksin. N K General, Fakir, Ezik, Noobsin. Ha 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 ha.
Birinci olarak, saçın süpürgeye benziyor. İkinci olarak, zenginsin ama gerçek hayat parasında fakirsin. Üçüncü olarak, büyük ihtimalle tavlayacağın erkekler kırk yaşında da sevgili bulmaya çalışan adamlardır. Ve son olarak, sevgili olmaya izin vermiyor aptal göt.
Her neyse ben, kıskanıyorsun.
Şimdi de lanet bir grupa ekleneceğim çünkü eklenmem gerekiyor. Ve şimdi popüler lanet bir oyuna gireceğim.
Merhaba grubuma katmak ister misin?
Normalde hayır derdim ama başka seçeneğim yok.
Yasin, arkadaşlar bu benim yeni arkadaşım L T F N anayi davran ok hassastır.
Senin lanet arkadaşın değilim, daha az önce tanıştık.
Neden bu ezi ekledin?
Evet ananı den kusakum.
Umarım birisi hepimizin yaş ad ve yüzlerimizi göstermemiz gerektiğini söylemez.
Hadi herkes ismini yansılsın ve göstersin.
Gerçekten de özel bilgilerini tanımadığın kişilere verecek misin?
Evet.
Artık buna daha fazla katlanamam.
Neyse, bende zaten bir tane daha var. Sonunda bu beyin yoksunlarından kurtuldum.
Brookhaven'a girdin.
Dostum, ben Brookhaven'a girmek istemedim bile. Ve neden birisi bana yapmak istemediğim şeyi zorla yaptırmak zorunda ki?
Merhaba, sevgili oğlum M.
Dostum, daha az önce karşılaştık. Ayrıca hiç tanımadığın birine neden sevgili olma isteği veriyorsun ve sevgili olmaya iz küçüksün aptal babasız. Ayrıca ailen sen doğduktan hemen sonra seni yetimhaneye bıraktıkları için pişman olmuşlardır herhalde.
Z G N M Seni Crocs de Mematim.
Sokak hayvanları yer seni artık herhalde. Dostum, bana lütfen iyi olduğunu söyle çünkü buradaki herkes Konya'dan çıkmış gibi. Ayrıca çok acı çekiyorum.
Kanka niye psikoloji bozuldu gel
Senden de ümidimi kestim.
What the hell?
Buradan kaçmam gerekiyor çünkü o az önceki kişi gibi olmak istemiyorum. Elimde iki tane yol var. Birinci, si diziyi tamamlamak. Ama bunu kesinlikle yapmayacağım. İkinci, si kendimi öldürmek ama bunu da yapmayacağım çünkü önümde hala iyi bir hayat var. Ama bir dakika, eğer ekrana ateş edip kırılmış ekrandan çıksam ne olur? Tamam, bunu yapacağım. Atıp abone olsan iyi olur çünkü senin eğlencen için bu kadar şeye katlanıyorum. İşe yaradı. Neredeyim ben? Oh hayır. Olamaz, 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 olamaz. Aa, ah neredeyim ben? Dostum burada. Olmaman gerek. Ah evet. Backrooms.